Sayın Dindar'ın 60'a göre yerinden bir söz talebi var. Buyurun Sayın Dindar.
Teşekkürler Sayın Başkan. Van'da kış sezonu başlaması nedeniyle esnafın en önemli geçim kaynağı olan turizm de kapanmıştır. Sınır ticareti, yoksulluk ve işsizlik ile mücadele eden Van esnafı için hayati önem taşımaktadır. İran'a yönelik ambargo başta Van halkı olmak üzere bölge halkını ve esnafını cezalandırıyor. Sınırın diğer tarafında 15 lira bile olmayan yakıtı vatandaş bu tarafta 60 lira alıyor. Van Kapıköy sınır kapısında en temel insani ihtiyaçlar, mola ve bekleme yerleri yıllardır inşa edilememekte. Binlerce insan her gün mağdur edilmektedir. Geçişler hızlandırılmalı ve geçiş harçları azaltılmalıdır. Bavul ticareti başta olmak üzere buradaki sınır ticareti kısıtlamaları kaldırılmalıdır. Ağrı, Van, Hakkari sınırı boyunca inşa edilen duvarların aksine yeni